Ta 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 tam. Karşınızda Püskül Kukla. Merhaba çocuklar. Bugün sizlere yeşil rengi öğreteceğim. Hazırsanız başlayalım. Yeşil. Yeşil bir yaprak. Yapraklar yeşil olur. Peki başka ne olur? Ne yeşil olur çocuklar? Hadi biraz düşünelim. Yeşil, yeşil, yeşil. Buldum. Yeşil bir ağaç. Ağaç yeşil olur çocuklar. Peki başka ne yeşil olur? Biraz daha düşünmeliyim. Bulamıyorum. Siz bulabildiniz mi çocuklar? Oo. Peki bana şimdi kim yardım edecek? Yeşil ne olur çocuklar? Bu kimin sesi ya? Aa, kurbağa. Evet evet, ben bunu nasıl unuturum ya? Kurbağa. Teşekkür ederim kurbağa. Evet çocuklar, kurbağa da yeşil olur. <laughs> Ben bunu nasıl unuttum ya? <laughs> Siz hatırlamış mıydınız çocuklar? Kurbağa yeşil olur. Doğru. Yeşil. Başka ne yeşil olur? Biraz daha düşünelim haydi. Yeşil, yeşil. Aa, yeşil. Yeşil bir elma. Elma da yeşil olur. Ve ben elmayı hapur hupur yerim. Yeşil. Yeşil bir kalem. Yeşil kalemle yaprak çizebiliriz değil mi çocuklar? Kurbağa da çizebiliriz. Yeşil olan şeyleri bu boyayla çizebiliriz çocuklar. Çok kolay değil mi? Haydi çocuklar, siz de düşünün ve yeşil olan şeyleri söyleyin. Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın, tamam mı?